Değerli konuklarımız, izleyicilerimiz ve aday öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ankara Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi Online Tanıtım Günleri kapsamında bu bölümümüzde İngiliz Dili ve Edebiyatı programımızı tanıtacağız. Program için gerekli bilgileri bize sağlayacak olan hocamız, araştırma görevlisi Doktor Funda Hay hocamız. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. İngiliz Dili ve Edebiyatı programımızla ilgili gerekli bilgiler için sözü şimdi size bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle herkese merhaba. Programımızı tercih edecek öğrenciler için ben kısaca nasıl bir programımız, ne gibi eğitim veriyoruz, mezunlarımız ne gibi iş imkanlarına sahip olacaklar, böyle kısaca bilgi vermek istiyorum. İngiliz Dili ve Edebiyatı Uzaktan Eğitim Programı 2020-21 eğitim öğretim yılında öğrenci kabul etmeye başlamıştır. Programımıza YDT yani dil puanı üzerinden öğrenci kabul ediyoruz. Bir yıl zorunlu hazırlık olmak üzere 4+1 yani 5 yıllık bir öğrenim verilmektedir. Programımız köklü bir geçmişe sahip olan Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi İngiliz Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nın güçlü kadrosunun desteğiyle yola çıkmıştır. Ancak şu an hali hazırda pek çok üniversiteden alanında uzman öğretim elemanları da programımızda ders vermektedir. Programımızdaki öğretim elemanlarımız ulusal ve uluslararası düzeyde yayınlar, kitaplar, bildiriler üretmekte, çeviri yoluyla yabancı eserleri yani dilimize kazandırmakta. Hatta ÖSYM bünyesinde yürütülmekte olan pek çok sınavı hazırlayan YÖK denk görevleri, Dışişleri Bakanlığı sözlü sınav görevleri, MEB Burs Komisyonu gibi görevleri üstlenen, hatta Talim Terbiye Kurulu için İngilizce kitap incelemeleri yapan, gerçekten alanında uzman, ülke genelinde hizmet veren isimlerdir. Ben size İngiliz Dili Edebiyatı alanıyla ilgili de bilgi vermek istiyorum. İngiliz Edebiyatı nedir diye. Aslında İngiliz filolojisi olarak da bilinen alan İngiliz edebiyat tarihi, edebi eserleri, kültürü, dili, eserlerin yazıldığı dönemler, işte bu dönemlerin siyasal yaşantısı, fikir akımları hakkında kapsamlı bilgi veren bir alandır ve İngiliz dilinde üretilen şiir, tiyatro, roman, kısa öykü ve eleştiri metinlerini çözümleme becerisi sunan bir alanız. Ve programımızda da başlangıcından günümüze dek İngiliz şiiri, tiyatrosu, romanı ve diğer düz yazı türleri ve bu yapıtların içindeki şekillendiği kültürel, tarihsel Toplumsal, ekonomik, felsefi ve edebi gelişmeler konusunda bilgi sahibi olan, bilimsel düşünme biçimini benimseyen, bilgi teknolojilerini etkin kullanabilen, yaratıcı ve eleştirel düşünebilen İngiliz dili ve edebiyatı alanında akademisyen ve dil uzmanı olarak görev yapacak nitelikli bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktayız. Öncelikle amacımız bu şekildedir ve bu yönde program yeterliliklerimizden bahsetmek gerekirse öğrencilerimiz İngiliz dili ve edebiyatını tabii ki kronolojik olarak tür açısından öğreniyorlar ancak yazınsal türlere ilişkin temel ve genel özelliklerin yanı sıra farklı dönemlerdeki bu eserlerin geçirdiği değişimleri de görmekte ve eserleri bu bağlamda inceleyebilmektedir. İngiliz dilinin farklı ortamlarda, farklı amaçlarda ve biçimlerde, yani günlük dil, resmi dil, bilim dili, edebi dil gibi farklı kullanımlarını da kavrayarak İngilizceyi sözlü ve yazılı olarak ustalıkla kullanabilmektedir. İngiliz dili ve edebiyatı alanında yapılan araştırmaları değerlendirebilir, araştırmalardaki sorunları tanıyarak bu sorunları çözüm önerileri geliştirebilir öğrencilerimiz. İngiliz dili edebiyatı ile ilgili bilgi ve becerilerini kullanarak aynı zamanda karşılaştırmalı edebiyat çalışmaları da yapabilmektedirler. Yani farklı toplumların tarihsel gelişimlerinde edinilen yeni bilgiler ve farklı bakış açıları ışığında karşılaştırmalı olarak incelerler. Eğitim öğretimimizden biraz daha detaylı bahsedecek olursak, öğretim dilimiz tabii ki İngilizce. Programımıza 4 yıllık lisans eğitimine hak kazanan öğrencilerimiz, üniversitemizin Yabancı Diller Yüksekokulu'nca hazırlanan İngilizce yeterlilik sınavında başarılı olmaları gerekmektedir. Ama hazırlık okuması gereken öğrencilerimiz, yani biz buna hazırlık atlama sınavı diyoruz. Hazırlık atlama sınavında başarısız olan ya da gönüllü olarak İngilizce hazırlık eğitimi almak isteyen öğrencilerimiz için ise Yabancı Diller Yüksekokulu filoloji alanına özel olarak hazırlanmış bir İngilizce program sunmaktadır. Yani diğer üniversitemizdeki hazırlık eğitimi alan öğrencilerden farklı sınıfta oluyor filoloji öğrencileri. Ve hazırlık atlayan ya da daha sonra hazırlık eğitimini başarıyla tamamlayan öğrencilerimiz ise lisans programına geldiklerinde edebiyat ağırlıklı bir eğitim almaktadır. Mesela hani biraz detaylıca bahsedecek olursak, programımızın birinci yılında tabii İngilizce öğrenimine yine ağırlık verecek olan ileri seviye İngilizce ya da konuşma becerileri gibi derslerimiz tabii ki mevcut ama bunların yanı sıra İngiliz edebiyat tarihi, düz yazı, öykü, tiyatro incelemeleri ya da İngiliz edebiyatını etkileyen Roma, Yunan, Kelt ve İskandinav edebiyatlarından eserlerin incelendiği klasik edebiyat ve mitoloji dersleri ile eleştirel düşünme becerileri kazanacakları dersler görürler.
İkinci yıla geldiklerinde ise biraz daha detaya inmeye başlıyoruz. Yani şiir incelemesi derslerimiz, Orta Çağ Edebiyatı ve özellikle İngiliz dilinin babası olarak bilinen Chaucer'ın eserleri, 16. 17. 18. yüzyıldan çeşitli edebi türler üzerine yoğunlaşıyoruz. Ve İngiliz toplum tarihi dersiyle de toplumsal gelişimlerin edebiyata etkisini detaylıca incelemekteyiz. Bunlara ek olarak yine dil kullanımını pekiştirici derslerimiz de mevcut ama aynı zamanda dil bilim dersleri de sadece İngiliz dil bilimi açısından yani inceleyebilecekleri derslerde sunuyoruz. Üçüncü yılda ise 19. yüzyıl İngiliz şiiri, romanı ile Shakespeare eserleri, özellikle trajedi ve komedi türündeki oyunlar incelenmekte. Yine bu yılda okutulan İngiliz kültür incelemeleri, çağdaş kültür incelemeleri gibi derslerle de İngiliz kültürü yakından tanıtılmaktadır. Bu yılda ayrıca çeviri alanına ilgi duyan öğrencilerimiz için seçmeli olarak çeviri teknikleri dersleri de sunuyoruz. Başka bir seçmeli dersimiz olan popüler kültür ve edebiyat dersiyle de öğrencilerin kendi döneminde aşina oldukları film, çizgi roman gibi türlerle yani kültürel gelişimlerin edebiyata etkisini inceliyoruz. Dördüncü yıla geldiğimizde ise metinleri bilimsel açıdan incelemelerine yardımcı olacak teorilerin işlendiği edebiyat ve eleştiri kuramları, çağdaş İngiliz şiiri, romanı ve tiyatrosu gibi türlerde çeşitli eserler ayrıntılı olarak incelenmektedir. Yine İngiliz dilinin dünya genelindeki etkisini görmek adına Anglofon edebiyatı dersiyle de İngiltere dışında İngilizce olarak kaleme alınmış eserler ve bu eserlerdeki kültürel, toplumsal ve siyasal etkileşimler çalışılmaktadır. Yani sadece biz Büyük Britanya adasıyla sınırlı tutmuyoruz eğitimimizi. Hani Literature in English dediğimiz yani İngilizce edebiyat kısmına da değinerek öğrencileri biraz daha geniş açıdan edebiyatı görmelerini sağlıyoruz. Dördüncü yılda yine öğrencilerimizden İngiliz edebiyatı kapsamında belirlenen bir konuda araştırma ve inceleme becerisi kazanmak amacıyla özgün bir çalışma olarak lisans tezi, yani bitirme ödevi hazırlamalarını istiyoruz. Aslında öğrencilerimiz diğer pek çok üniversiteden farklı olarak birinci ve ikinci sınıflarda Almanca ya da Fransızca gibi ikinci bir yabancı dili zorunlu olarak almaktadır. Çünkü öğretim dilimiz İngilizce olduğu için biz bu dili artık yabancı dil olarak görmüyoruz. Bu sebeple başka yabancı diller sunarak öğrencilerimizi de mezuniyet sonrası rakiplerinden biraz daha ayırmayı ve öne geçirmeyi hedefliyoruz. Şimdi üniversitemizin sunmuş olduğu imkanlara da değinmek isterim. Örneğin programımıza da dahil edilen mesleki yaşama uyum dersiyle öğrencilerimizin kariyer hedeflerini yani erkenden de belirleyebilmelerine yardımcı olmayı ve mezuniyet öncesinde gerekli yaşam becerilerini geliştirmeyi hedeflemekteyiz. Mesela derste öğrencinin gerçek yaşamda gereksinim duyacağı girişimcilik, kariyer planlama, liderlik her türlü konularda en iyi konular irdeleyerek bu sayede öğrencilerimizin mezuniyet sonrası yaşama en iyi şekilde hazırlamayı amaçlıyoruz. Yine üniversitemizin başka bir imkanı olan kütüphanemizden de bahsetmek isterim. Uzaktan eğitim olarak çevrim içi kaynakların ulaşılabilir olmasının önemini biliyoruz tabii ki. Ayrıca günümüzde de dijital okur yazarlığın önemi göz ardı edilemez. Bu sebeple Ankara Üniversitesi Kütüphane Daire Başkanlığı da İngiliz Dili ve Edebiyatı ya da yani genellersek sosyal bilimler alanında zengin kaynaklar sunmaktadır. Şimdi İngilizce kitapların edinilmesinin nispeten daha zor, biraz daha masraflı olduğunu tabii ki farkındayız. Bu yüzden veri tabanlarımızdan elektronik olarak pek çok esere, edebi esere ya da bilimsel makale ve kitaplara ulaşabilirler. Ayrıca öğrencilerimize daha iyi öğrenim sunabilmek adına uluslararası ilişkilerimizi güçlendirmekteyiz. Öğrencilerimize yurt dışındaki üniversitelerden de çevrim içi seçmeli olarak ders alabilme imkanı sunmak için çalışmalar yürütüyoruz. Birkaç üniversiteyle görüşme yaparak onlardan da çevrim içi olarak yani orijinal dilin kullanıldığı ülkelerden özellikle dersler alabilmeleri için elimizden geldiğince çalışmalar yürütüyoruz. Peki mezuniyet sonrası ne olacak diye hani soranlar olacaktır. Programımızdan mezun olanlar öncelikle filolog oluyorlar. Bunu belirtmek isterim. Şimdi filoloji, filolog gibi terimler birçok kişi için yeni olabilir. Ben kısaca bir filoloğun görevlerinden de bahsetmek istiyorum. Uzmanlaştığınız alanın dilini, o dilin gelişimini tabii ki çok iyi biliyor hale geleceksiniz. Yabancı dil ve kültürlerle ilgili araştırmalar yapabiliyor olacaksınız. Metin çözümlemesi ve eleştirisi yapabilmekle beraber kendi alanınızı, ülkenin edebiyat tarihini, edebi eserlerini, kültürünü ve dilini çözümleyebiliyor olacaksınız bir filolog olarak. Tabii bu yetkinliklere sahip mezunlarımız da pek çok alanda iş bulabilmekte. Özellikle yüksek öğretim kurumlarında, yani üniversitelerde, akademik kadrolarda pek çok İngiliz Dili Edebiyatı mezunu bulunmaktadır. Ayrıca öğrencilerimiz okurken ya da mezun olduktan sonra da öyle bir imkan var. İngilizce öğretmenliği sertifikası alarak ilk ve orta öğretim kurumlarında İngilizce öğretmenliği yapabilmektedir. Aslında İngiliz edebiyatı biraz çatı alan olarak görülebilir. Yani ağırlıklı olarak öğrencilerimiz öğretmenliği tercih ediyor gibi olsa da hani çevirmenlik ya da tercümanlık yapan öğrencilerimiz de tabii ki mevcut. Dışişleri Bakanlığı veya diğer bakanlıklarda, elçiliklerde, basın yayın kurumlarında, hava yollarında, turistik işletmelerde, özel kuruluşlarda iş imkanı bulabilmekte, yüksek düzey İngilizce bilgisi gerektiren birçok alanda görev alabilmektedirler. Peki hani biz öğrencilerimizden ne bekliyoruz dersek, sadece hani edebi türdeki eserleri okumayı seven değil, aynı zamanda sınıf tartışmalara da aktif katılacak, analitik düşünme becerilerini gösterebilmek adına araştırma yapabilecek bilimsel makale ve kitapları da edebi eserlere göz özveriyle irdeleyebilecek herkese programımıza bekliyoruz. Ve uzaktan öğretim sürecinde canlı derslere tabii yani katılım zorunda olmasa da ders esnasında soru cevap ve tartışma teknikleriyle daha iyi öğrenmenin sağlanacak göz ardı edilemez. Bu yüzden derslere düzenli ve hazır bir şekilde katılmalarını da bekleriz öğrencilerimizin. Çok teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiğiniz anabilim bölümümüzü tanıtabildim. Sorularınız varsa memnuniyetle yanıtlamak isterim.
Bu kıymetli bilgiler için biz çok teşekkür ederiz hocam. Sorularımız var, yorumlarımız var.
Tabii ki. Tabii.
Kullanıcılarımızdan ve dinleyicilerimizden gelen. Eren Alnos bir yorum yapmış ve sonrasında da bir soru sormuş, birkaç soru sormuş. Hocam bu programı açtığınız için çok teşekkür ederim. Yıllardır okumak istediğim bölümü okuma imkanım var. Eğer bu sene olmazsa bir dahaki sene tekrar deneyeceğim demiş. Sonrasında da yeterlilik sınavı barajı nedir ve aşamaları nelerdir? Ayrıca yeterli puanı alamazsam hazırlık sınıfı da uzaktan eğitim mi, devam zorunluluğu var mı gibi birkaç tane soru sormuş.
Tabii, hemen yanıtlamaya çalışayım. Hazırlık programımızı tabii Yabancı Diller Yüksekokulumuz yürütüyor ama yeterlilik sınavına 70 barajını geçmeniz gerekmekte. Sınav iki oturumdan oluşmakta. İlk oturumda dinlediğini anlama ve okuduğunu anlama ve dil kullanımı becerileri, yani gramer, dil bilgisi olacak. Bu oturumda yeterli puan alan öğrencilerimiz ikinci oturuma katılıyorlar. İkinci oturumda konuşma becerileri isteniyor. Tabii ki bunun için özellikle öğrencilerimiz için belli saatler için randevu veriyoruz. Online olarak bu randevularda bulunuyorsunuz ve konuşma becerilerinizi de görüyoruz. Toplamda total puan 70 olduğu zaman hazırlık eğitimden muaf tutuluyorsunuz ve doğrudan birinci sınıf eğitimine başlıyor. Hazırlık okumanız gerekti diyelim, kendi tercihiniz oldu diyelim. Tabii ki eğitimlerimiz uzaktan yürütülüyor. Her türlü eğitimimiz, yani bu 5 yıl boyunca hazırlıkta dahil olmak üzere söylüyorum. Tüm eğitimlerimiz uzaktan yürütülecek. Ara sınavlarımız online olarak, yani çevrim içi yapılmakta. Yalnız final sınavları için tabii fakültemizin almış olduğu bir karar. Pandeminin de tabii ki bize ne kadar imkan verdiğini, vereceğini bilmiyoruz henüz. Yüz yüze olmasını öngörüyoruz. Finaller sadece yüz yüze yapılacak. Onun dışında tüm eğitimimiz ve ara sınavlarımız online.
Devam zorunluluğu var mı hocam?
Devam zorunluluğu aslında uzaktan eğitim programlarının hiçbirinde yok. Öğrencilerimiz canlı derslere katılmak zorunda değiller ama kayıtları tabii ki daha sonra dinleyebilirler.
Hı hı.
Yine konuyla ilgili bir soru Salo C isimli bir dinleyicimiz tarafından hazırlık atlama sınavı yüz yüze mi olacak diye bir soru geldi.
Hayır, hazırlık atlama sınavı da online. Yani aslında geçen yıl özellikle pandemi dolayısıyla yani online olduğu belirtildi ama bizim programımız için öğrencileri hani Ankara'ya çağırmaya hiç gerek yok. Yine online olması planlanıyor. Yabancı Diller Yüksekokulu'nun web sayfasını takip ederlerse yani Eylül ayı içerisinde 2 gün işte oluyor genelde oturumlarımız. Hazırlık atlama sınavlarını da kaçırmazlar.
Hocam diğer bir soru Selen Yücesoy tarafından sorulmuş. Merhaba, bu programa kayıt yaptıran bir öğrenci aynı zamanda farklı bir üniversitenin lisans bölümünde de eğitim görebilir mi acaba diye bir soru yöneltmiş.
Yani bu bildiğim kadarıyla bir açık öğretim programı, bir örgün program aynı anda okunabiliyor ama bizimki açık öğretim programı olmadığı için uzaktan eğitimde hani bir uzaktan bir örgün şeklinde okunmuyor ya da iki uzaktan programı aynı anda okunmuyor. Yani bu çünkü ÖSYM tercihiyle tercih yaparak geldiğiniz bir program olduğu için uzaktan eğitimde sanırım tek bir lisans programı da okumanız gerekiyor diye biliyorum.
Evet. Yine Murat Deniz isimli dinleyicimiz hani tam olarak sizinle ilgili olmasa da uzaktan öğretim Amerikan Kültürü bölümü de açılır mı acaba diye bir soru yöneltmiş.
Yani onun sözünü veremem.
Evet.
Açıkçası biz dil tarihin kadrosunun da yani desteğiyle açıldığımız için orada yeterli, nispeten yeterli bir kadro vardı.
Evet.
Şu an için Amerikan Kültürü ve Edebiyatı'nın örgün eğitimde kadro sayısı biraz az olduğu için uzaktan eğitime de henüz destek veremeyebilirler. Ama ilerleyen yıllarda neden olmasın?
Evet. Yine Ayşe Özkan isimli aday öğrencimiz. Öncelikle tanıtım için çok teşekkür ediyorum. Sıralamam 10.000. Japonca öğretmenliği mezunuyum. Ben de bu bölümü tercih etmek istiyorum. Mezun olduktan sonra yüksek lisans yapma imkanımız var mı diye sormuş.
Tabii, kesinlikle. Yani uzaktan öğretim programımız diğer örgün lisans programları ne gibi bir olanağa sahipse aynı olanaklara sahip. Sizin dersleriniz sadece uzaktan yürütülecek. Ama siz de bir lisans programı mezunu olduğunuz için, ya olacağınız için diyeyim, yüksek lisans ve doktora başvurularınızda bu diplomanız da geçerli olacak. Yani hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Hı hı.
Hatta yurt dışında da lisans programı olarak yani kabul edildiğimiz için sizden tekrar bir belge ya da İngilizce yeterlilik gibi yani bir belge istenmez. Yurt dışında da gayet rahat yüksek lisans doktora yapabilirsiniz.
Hı hı.
Sena Tuna isimli aday öğrencimiz de ders saatleri nasıl acaba? 5'ten sonra ders olur mu diye bir soru yöneltmiş.
Bu genelde öğretim elemanlarımızın iş yoğunluğuna göre değişiyor. Açıkçası kesin bir şey söyleyemiyorum. Çünkü her öğretim elemanımız başka bir üniversitenin kadrosunda, hani başka bölümlerde de ders verdiği için onların yoğunluğuna göre ayarlıyoruz. 5'ten sonra şu an benim elimdeki programa göre ders görünmüyor. Ama şöyle bir imkanımız var. Biz ilk online dersleri ilk haftaya başladığımız zaman öğrencilerle mutlaka hani bir anket yaparız. Hani öğrenci ağırlıklı olarak hangi saat diliminde, hangi gün katılabilirse, çünkü öğrenci katılımının çok olduğu bir ders daha güzel işleniyor. Derslerimizin saatini ve gününü her zaman esnek tutuyoruz. Öğrenci talebine göre değiştirebiliyoruz.
Şu anda başka bir soru görünmüyor Sayın Hocam. Dilerseniz biraz bekleyebilirim. Kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçekten oldukça ilgi gören bir bölüm olduğunu görüyorum gelen sorulardan da. Bu hem sevindirici hem de çok güzel bir şey. Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey varsa seve seve dinleriz.
Evet, çok teşekkür ederim. Yani şu an için aklıma bir şey gelmiyor benim de ama hani yani aday öğrencilere şunu belirtmeyi özellikle isterim. Öğrencilerimiz İngiliz dili kısmını gördükleri için ÖSYM tercihlerinde bazen sadece İngilizce eğitimin verildiği, İngilizcelerini geliştirmek için kullanabilecekleri bir bölüm olarak görüyorlar. Aslında öyle değiliz. Biz İngilizce bilen öğrencilerle İngilizceyi bildiklerini düşündüğümüz için birinci sınıftan itibaren daha edebiyat, tarih okuması ağırlıklı giden bir bölümümüz. O yüzden öğrenciler hayal kırıklığı yaşamaması adına, hani şimdiden her şeyi netleştirmek adına söylüyorum. İngiliz dilinin öğretildiği bir program değiliz.
Çok teşekkür ederim tanıtımınız ve paylaştığınız bilgiler için. Görüşmek üzere.